İbo bir dönsene Allah aşkına kafanın üstünde. Köpeklere. Köpek dediğim böyle olur. Aa, kurban olduğum. Oh. Aslan aslan. Şöyle git, seni uzaktan çekeyim azıcık poz kes.
Hadi.
Git şöyle bir. Gel. Hayır. Dur oğluşum dur dur yapma bak üstüme başıma atlama iki gündür. Yani. Hayır.
Zimba bir şeyler yayın düşüyor Zimba hadi.
<laughs> Zimba kafanın üstünde dön.
Zimba hadi oğlum.
Zimba hadi.
Kuyruğunu ters çevir.
Kurban olduğum kurban olduğum. Bak fiziğe bak fiziğe. Atletik atletik. Oğluşum bir dur şurada. Zimba otur. Zimba. Bak o kadar eğitim aldı dedi çocuk, bizi mahcup etme. Zimba otur.
Zimba oturmuyor.
Oluşum. Otur.
Hocam Zimba oturmuyor.
Zimba.
Bir daha vur bak seni nasıl öldürüyor.
Bak Şemsettin abi görse var ya yemin ediyorum. Adam der ki ne yapar ya? Ne yaptınız?
Zimba otur lan.
Bir buçuk haftadır ne yaptınız?
Otur.
Zimba. Zimba oğluşum oturur musun? Zimba. Otur. Otur. Otur lan otur otur.
Gel daha fazla rezil olma gel. Gel daha fazla rezil olma gel.
Oğlum dur. Hayır hayır. Zimba. Hayır oğlum. Hayır oğlum.
Abi gel gel.
Oğlum abi geli mi var? Köpek avladı. Adam gelir mi? Bir gitsene kapıdan alamayın öldürecek. Bak bak. Bir şey diyeceğim. Bu, bu aralar çok gergin ama ha.
Evet bu var ya bizi yiyecek amına. Zimba kim o?
Hayır hayır hayır.
Kim lan o seni çekiyor?
Hayır.
Zimba kim lan o seni çekiyor? Al. <laughs>
Şşş. Saçmalama.
Al lan o telefonu.
Ya bak her yer.
Zimba al onu.
Hayır. Zimba hayır. Otur.
Al o telefonu.
Zimba.
Al.
Oğlum bağırma bir ya.
Al vur onu.
Oğlum bak dur vallahi kapışırım. Dur.
Zimba kim oğlum o seni çekiyor?
Bir şey diyeceğim.
Isır lan onu.
Bir şey diyeceğim. Zimba ile kapışırken beni bir çeksene.
Ver.
Onunla boğuşurken. Hayır dur. Dur.
Zimba kim oğlum o?
Dur gel buraya.
Kim lan seni çekiyor? Sen Sivas'tın, kendine gel lan.
Aha açtı. Açma dur.
Abi kurye geldi, kurye, kurye geldi. Aa kurye, <laughs> kurye saldırıyor. Lan oğlum kuryeyi ısıracak.
Yok lan yok.
Kurye çıktı mı?
Yok çıkmadı. Ama
Aa bak. Abi köpeği bağla.
Yusuf'a gidiyor.
Yusuf ısıracak bak.
Ya! Üstüm başım batırdım bak.
Zimba. Kim oğlum o?
Anasını sikeyim ya bak. Zimba! Bak.
Zimba. Abi tut köpeği.
Tamam tamam o da yoruldu şu an.
Aa, köpek lan o yorulur mu?
Yeter. Hadi ver.
Kardeşim kartı versenize şu çocuğa ya.
Fatih'te zaten.
O onu ısıracak ya belli.
Dur. Tamam.
<laughs> Isır kıs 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 kıs. Zimba kim o?
Bak, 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 bak.
Vallahi ben size bir şey diyeyim mi? Zimba aha. <laughs>
Oğlum
Tokat attı.
İbo'dur İbo.
nasıl vurduğunu bilmiyor bak.
Evet arkadaşlar, Zimba kaybetti.
Yeter.
Batu ödeme yapsana Batu.
Sürekli ilgi alaka ulan
<laughs> Batu gel gel.
Oğlum ne oluyor lan?
manyak mıdır nedir ya?
Biri bir şeyler yazıyor.
Kangal lan bu böyle bu kadar.
Dur. Oğlum niye bunu böyle bıraktın şimdi?
Abi herhalde biri yayına geldi, ben kaçırdım. Kart, kartal, herkes kartal yazmış.
Kim gelmiş anlamadım.
Kart diye biri var herhalde. Herkes kartal yazmış. Kart kim lan?
Ha var var. Evet.
Değil ki.
<coughs> Zimba online eğitim mi aldı? <laughs>
Vallahi güzel espri.
Adam gelemiyor ya korkusundan. Çok yoruyor bu köpek beni. Çok yoruyor. Zimba. Hayır.
Abi baksana, sen beni göstereyim. Kim? Telefonu göstermedi.
Bir fikrim yok.
Zimba.
Şşş. Hayır.
Ondan sonra tek sahibini tanıyor.
Bu. Zimba gel oğlum. Gel oğlum gel gel gel. Gel oğlum gel. Oh. Aferin oğlum.